Şunlardan şöyle çıtlatmalık alalım mı oğlum? Baksana pek de güzeller. Maşallah ne güzel tutmuş. Şuna baksana. İşte sen gitmeden çıtladırsam olacaktı bunlar değil mi? Ama işte çok şey oturuk değil, böyle kaba değil sanki.
Yine büyüklü büyüklü maşallah ya.
Bir tanesini koparayım bakayım mı içinde ne kadar eti var. Bak yağısı bile parlıyor bak, gördün mü? İçinde.
Hmm.
Çıtlatmalık olacakmış baya.
Bayağı etli etli ha.
Değil mi? Şöyle <clears throat> doğal krem. Şöyle elime süreyim. Boşa gitmesin.
Acısı geçsin yerine.
<laughs> Elimde şey yaralı. <laughs> Neyse. Bak düştü elimden. Neyse bakalım. Şimdi bunu sen gittikten sonra ben çıtlatırım da. Sana gönderirim gene. Şimdi <laughs> arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi oğlumla beraber şöyle bir yürüyüşe çıkacağız. Şöyle azıcık dağın yamacına doğru, bizim tepeye doğru. Şöyle zeytini görünce dedim bir de sizinle onu paylaşayım, şu güzelliği göstereyim dedim. Şöyle baksanıza.
Bir de daha erken yani bu kadar büyümesine değil mi?
Evet. Bu zeytin neden annem böyle biliyor musun? Geri tarafı kesildi. Sadece bu dal kaldı. Gel. Bak şuraya baksana. Sadece bu dal kaldı. O dal da sadece zeytin tutmuş böyle.
Ha bir de babaannem falan su salmıştır onu.
Yok, su salınmıyor buna. Bu eski kara zeytinlerden, gemlik değil bak.
Allah Allah.
Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Ha.
Bu kara zeytin, gemlik değil. Baksana. Şu dala baksana. Hem böyle sarı gibi olmuş değil mi?
Hı hı.
Şunlar şey vadesiz
Görüntüsü güzel de yemlik değilse yok.
çıtlatmalık ama. Çıtlatsan bunu 3-5 gün sonra çıtlatırsın olur, bayağı kabarmış.
Şuna üzüm gibi lan harbiden. <laughs> Üzüm gibi olmuş.
Yani 3-5 gün sonra çıtlatılsa olur yani. Ala düşmüş, tek tek ala düşmüş. Çürük ala.
Endeki aşı büyük ihtimalle bak öbür dalı başka onun.
Çürük. Bak buna çürük ala denir. Değil bak. Şu da gemlik zeytini. Gemlik değil.
İşte dedim ya aşı değil mi o?
Bu aşı dediğimiz bu kara zeytin, bu gemlik zeytini. Bak arasında farkı dur göstereyim size.
Bak bunlar yeşil, bunlar tozlu gibi.
Evet. Esas yağlı zeytin bu. Bak fark. Gördün mü? Bu tozlu gibi görünür. Ama bu yağlı zeytindir. Bu zeytin kara zeytin. Ay göstermedim. Bak.
Gördün mü aradaki farkı?
Hı hı.
Şöyle.
Bu hep reklamlarda gösterilen şunlar gibilerden.
Hı.
Şu yeşil olanlardan da.
Evet. Bunun görünümü çok güzel. O da biraz böyle dolgunlaştıkça, hani olgunlaştıkça zaten ilk olan kara zeytindir. İlk defa hani ilk olan kara zeytin erer. Ondan sonra gemlikler yavaş yavaş olgunlaşır. Erme dediğim yani şöyle kararma, ala düşme. Bak kara zeytin mesela ala düşmüş bak. Görüyor musun? Şey, bu arada da elimi sardım arkadaşlar. Elimi yaktım. Bayağı kötü görünüyor. Bayağı fazla. Buna bant sarsam olmuyor. Bant yarayı kaldırıyor. O yüzden şöyle beyaz bir bezle sardım. Hadi bakalım annem. Şöyle gidelim annem. Yukarıda incir vardı. Bir incir de var mı bir bakalım. Gel. Bak narlarımız da açıldı böyle.
Bunlar normalde sulanıyordu da son zamanlarda sulanmadı, ondan açıldı.
Evet. İşte son zaman sulanmadı. Bir de hava bulutlaştıkça, yağmur tek tük düştükçe içine sığmaz oldu. Bak, hepsi yarılmış.
Ama yine de güzeldir belki ya.
Evet.
Ufaklık kalmış ama.
Tadı iyidir onun. Alayım mı yiyeceğim?
Alırız ya. Bak şurada daha büyükleri falan da var.
Var var, bayağı varmış bunun başında. Bayağı çokmuş. Bak. Ha, bak bu kötü de olmuş. Bazıları kötü de bazıları güzel. Bak bu şey çirkin olmuş. Şuralar kuru kuru olmuş bak.
Hı hı.
Bak beyazmış da. Sulanmış bayağı.
Bak sulanmayan zeytin böyle oluyor işte.
Hı hı. Aynen.
Böyle buruş buruş küçük.
Sulanmadı mıydı olamıyor. Bak deden buraya asma dikmiş.
Nereye?
Ya işte su olmayınca
Arada bir babaannem dökmüş herhalde ona.
evet bunu çeşme suyunda suluyor şimdi.
Dibi temiz.
Suyumuz arkadaşlar, biz kuyudan, amcamın kuyudan suluyorduk. O su çekildi. Bir damla su yok. Yani 10-12 metre belki daha fazla kuyunun derinliği. Bir damla su yok. O yüzden dalgıcı çektik. Kayınvalidem de hepsini mesela bunları gene iyi kötü sulamış herhalde de şurada küçük bir bahçesi vardı yine. Oradaki bamyaları falan hepsini kesti yani sulamayacağım diye. Ben de çeşme suyunda sulasaydın ya dedim. Şey yapmadı yani. Koparmış geçmiş. <laughs> Yani en azından çeşme suyunda sulasa olurdu.
Birkaç defa toplardım.
Bak bir tane erik var orada. Şey erik demişim. Biber.
Biber var, bamya var bir tane. İşte aşağı şurası daha güzelmiş hani.
Yemiş bamya. Şu bamya çok güzel gözüküyor lan. Koparılmış ama yeni çıkmış bak.
Ne? Bamya mı? Evet. Bak şuradakiler kestikleri belli zaten. Kopar koparılmış baksana. Hani elinle yolmuş hepsinde.
Buraya yemyeşildi vallahi. Bir ay önce yemyeşildi.
Şimdi buraya şey eker, rokadır, kerdemedir, ıspanaktır. İşte o en azından o yeri hazır şu an. Öyle. Şimdi şu incire bir bakalım mı?
Bakalım. <clears throat> Onu dedem arada buldu mu getiriyor bana da.
Ben bu incirin bu sene şeyini yapamadım. Turşusunu yapamadım. Şöyle şunlardan kopartıp
Bak bu da kurumuş ya.
az daha olsa şöyle kavanoza katacağım, yapacağım arkadaşlar şöyle. Onda bir şey yemiş zaten.
Bazı yerleri yeşil.
Baksana.
Oldu mu yenir canım.
<laughs> Oldu mu yenir diye.
Bazı yerleri öyle dalları kurumuş bak.
Evet. O neden kurudu acaba? Hastalık demek ki buna da gelmiş hani. Dedene deseydim ben onları bir gün toplama ben toplayayım desem toplardık da. Benim de aklıma gelip söylemediydim. Turşu yapacağım ben deseydim olur. Şunlar en azından. Küçük kavanozu. Çok ergin değil ama olsun varsın. Kırmış dökülmüş bak. Şöyle.
Kurumuş. Kopmuyor da vallahi.
Hastalık, hastalık annem, hastalık.
Bak dalıyla koptu, kendisi kopmadı.
Değil mi? Ver onu da ver. Sonuçta perlenecek suda. Bu sene de böyle olsun bakalım. Değil mi?
Bu ağaç da kurumuş zaten.
Ya işte susuzluktan annem. Su olsa böyle olmazdı da. Ya küçük kavanoza katarım ben. Orada biraz perlenir. Çoğaltırım o zaman. Hadi bakalım. Şöyle dağın yamacına doğru vuralım, çıkalım gidelim sizlerle beraber. Ben de özledim. En son kürek yemişi toplamaya çıkmıştık. Sizlerle beraber.
Ben şu zeytini bildim bileli burada ufak bir şey.
Şu mu? Annem buranın toprağı şey çok iyi değil. Ama yine de iyi oluyor. Baksana. Olan oluyor da olmayan da olmamış bak. Bunu şuraya bir yere koyman iyi. Güzel.
Şu ağacın dibine koy ya.
Hı?
Şu ağacın dibine koy. Yapraktan üstü.
Baksana götüreceğim giderken. Şurada dursun. Değil mi? Elime süt geldi. Bak çitlembiklere bak. Görüyor musun çitlembikleri?
Hmm.
Bak.
Daha olmamış. Ekşidir şimdi o.
Ekşi. Bir hafta 10 güne olur.
Böyle kocaman bir ağaç zaten bu. Bunda bitmez. Şurada da var.
Şey annem çok sert olmuyor bu. Güzel oluyor şu. Bendeki biraz sert olsa da. Bak şurası.
Bize bir tırmanış bekler galiba.
<laughs> Bak.
Oh, az önce dedemi aramaya çıktım ben buraya.
Dede ne yapıyormuş burada?
İnşallah duruyormuş, oturuyormuş.
Ağaçların dibini temizlemiştir o. Değil mi?
Nefes nefese kaldım çıkarken dedem orada oturup duruyor.
O günlük çıkıyor buralarda. Şurada taşın kenarına oturur. Etrafı seyreder.
<clears throat>
Şeye mi çıkalım? Şöyle yukarı çıkalım. Şöyle.
Çıkalım.
Har har kaldı benim oğlum. <laughs>
Çıkalım çıkalım.
Bak kaç gündür yürüyüşe çıkmadık biz ya. Ondan yürüyüşe çıksak böyle olmuyorduk bence. Bak en son çıktığımda ben har har kalmıştım burada.
Of. Şurası daha dik. Orayı mı dolaşacağız?
Gel. Fark etmez.
Oh.
Yoruldum ha. Vallahi yoruldum. Har har kaldım. Ay. Allah'ım.
Niye o süpürge değil mi?
Süpürge. Elime zarar vereceğim diye de korkuyorum da. Dur çıkmışken. Hepsi ihtiyaç.
Makasla gelsem iyiymiş. Ha.
Şu direkt uçurum zaten.
Evet. Ha, güzelmiş burada.
Hı?
Güzel güzel.
Daha çok var ya, istersen koparsın.
Şöyle bir süpürgelik oluverdi bak. Gördün mü?
Allah oldu.
Bunlar da alayım mı? Gelmişken. Gezmeye geldik ama gezmeye de gitsek <laughs> her yerde iş bizi buluyor diye. Dur. Anneciğin aynı işte benim gibi. Gittiği yerden işini görür. Zeytin zaman zeytin toplamaya gider, hemen süpürgeye gider. Orada yamaca. Çakallıkta bizim oraya giderse. Ormana gittik yer mutlaka bulur yani süpürgesini.
Neden niye süpürge yapmışlar ki? Başka bir dalı niye yapmamışlar yani?
Ama bu şey annem şırkılmaz, yumuşacık olur. Süpürmesi güzel olur. Moruk süpürgesi derler buna. Adı öyle derler yani bile.
Hı, kırılmıyor. Sen kırılıyor da. Bilmiyorum. Alışılmış mı?
Şimdi bunu böyle bağlarım. Lastikle. Bir göstereyim sana.
Onlara gitme tamam hadi.
<laughs> Bulmuşken kaçırasın da gelmez anne. Baksana.
Onun da şey meyvesi de var bak.
Evet evet. Tohumları var onun da. Kıramadım, o kaldı.
Tamam elini acıtacaksın şimdi.
Şimdi nasıl yaparız biliyor musun? Şöyle bu şekilde. Şunu araya sıkıştıralım.
Dur meyvesine bakayım. Şey gibi.
Hı.
Neydi ya bunun adı?
Ardıç. Alıç. Bir de neydi o? Kızılcık.
Şey, çayı olan bir şey vardı ya, unuttum.
Bak. Kuşburnu mu?
Heh,
Evet, onu da andırıyor değil mi? Şimdi bakın bu şekilde yaparız. Hani elimizin tutacağı şekilde aslında. Bak. Şöyle bağlarız şuradan. Bir de şuradan bağlarız. Şöyle biraz toplaşık olur. Üstüne de bir şey bastırırız. Böyle kuruduğunda şu uçlarını keseriz. Şurasını da keseriz. Ondan sonra süpürge olur. Sen anladın mı annem bir şey?
anladım ben. <laughs> Kurutmak lazım yani.
Lastik. Evet. Bu yaş olarak kullanılmaz. Kuruduğunda daha güzel olur. Heh, bu burada dursun. Giderken götürelim. Tamam.
Tamam.
Bayağı bir süpürge ettik ama aslında şuraya geniş olsun var yani devam. Güzel.
Ya da burada unutur geçiyorum ben onu, bu taraftan gideriz de. O kadar elim ayağım acıdı. Değil mi?
Allah'ım ya Rabbim ya. Koy oraya alırdık ya. Niye aldın yani?
Şuraya koyayım da <laughs> gözümün önünde dursun. Bak. Şam ağacının sesini dinle annem bak. Bir hışıltı geliyor. Ve bir de koku geliyor.
Evet vallahi çok güzel ya.
Bir de koku geliyor. Ben bunu çok seviyorum.
Hışıltısı çok iyi rüzgarla.
Mis gibi de kokuyor. Temiz hava.
Bu ta benim doğum zamanında dikildi gibi bir şey herhalde. Çok hızlı da büyümüyor ama
İşte deden gelmiş bak budamış. Daha yeni buradaymış demek.
tabii dedem her gün buraya geliyor zaten.
Demek ki az önce buradaymış o. Kesmiş budamış bak.
He.
Yaşlarını gördün mü? Buraya oturmuştur o. Ay sesi.
Şuraya oturacak şey de yapıyor.
Bak sesi.
Bir tane ağaç abi, bu ormanda olsa aynı ses çıkıyor.
Evet aynen. O ses aynı burada da var. Aslında diyorum hani pakla falan diksek buralara nasıl olur? Kışın yağdak giderse olur.
Göremiyorum seni. Heh.
He?
Ney?
Kışın yağmurluk olsa buralara pakla roka eksek toprağı çok güzel. Baksana. Şu toprağa baksanıza.
Kızıl toprak var direkt.
Bulgur gibi bulgur bak. Çok güzel toprağı. Baksana. Tam çiçek toprağı bu. Bak, gördün mü? Bundan biraz aslında çiçekleri de götürmem lazım benim. Yine olur. Bak bu pürü dökülüyor. Bu şırkıla şırkıla şey oluyor. Toprak oluyor. Baksana da bizim köyümüzün manzarasına. Baksana anne. Şu güzelliğe baksana çocuk. Değil mi? Her yer ev oluyor artık tepelerde. Bak ta yukarıya su basman dökülmüş ev yapılacakmış.
Nereye?
Şu taşın şu tarafına.
Aa o beyaz şey mi?
Evet.
Ay be.
Hadi bakalım bir de şeye bakalım bak.
Bu zeytinler eski toplanırdı da. Buraya kadar çıkılmaz ya. Bak dedem oraya şey koymuş görüyor musun?
Çıkıyorlar hani. Tesbihini oraya koymuş.
TSP koymuş oraya, mavi bir şey var. <laughs> Oraya asmış. Geçen de burada çorap gördüm ben, çorapla asmış çamur olmasın diye.
Onu demek ki oraya oturuyor, çekiyor. Mesela taşı da var orada bak. Şey taşı. Bıçak eğerlemek için.
Ha E taşı da var şurada.
Eğe taşı da var.
Şu.
Değil mi? Kürek var bak. O kürekle işte şey yapmış, taşlar maçlar çıkarmış herhalde.
<laughs>
Bura normalde full taştı şurası.
Evet.
Şuraya kadar taştı. Tek başına kendine hep full burayı şey yaptı.
Şöyle kenarı örmüş.
Kenarı ördü şöyle. Orayı da örmüş bakın. Burayı düzlemiş.
Aslında deden hayali buraya bir tane oda ev yapmaktı aslında, biliyor musun? Hayali oydu.
Ha, eski küçükken konuşurduk biz ya.
Ha, ama
Ben dedem küçükken full dedemle takılırdım.
geçti gari işte. O zaman geçti. Deden yaşlandı. Aklı az eriyor artık. Alzheimer. İleride sizler yaparsanız yaparsınız galiba. Bizden de yapıcı yok.
Öyle.
Gençler yaparsa yapacak.
Hadi çıkalım.
Yani
Bu zeytinin altında falan az durmadık ya bunları falan. Şurası full çalıydı normalde.
bak şuna. Toprağa baksana ne güzel. Görüyor musun toprak kızıl toprak.
Kızıl toprak direkt.
Toprak çok güzel. Bak burayı bile ayıklamış. Görüyor musun?
Hı?
Burayı bile ayıklamış bak.
Vallahi elinden geldiğince ayıtlamış her yeri. Bak oradan yol yapmış kendine.
Vallahi bak ne güzel. Ha, burası Halis amcamgilden taraf herhalde, değil mi?
He.
Domuzla şey olmuş annem bak. Domuzlar çukur eşmiş bu.
Bunlar domuz çukuru.
Ama biz nereden geçeceğiz şuradan?
Nereye gidiyorsun?
Vallahi ben de yol bulurum diye çıktım da yol bulamadım. Dur gelme bakayım. Gelme annem gelme. Sen gel.
Oraya gelmem zor.
Gel gel gel.
Ulan yine her yerimiz batacak ya.
Gel gel oğlum gel.
Bunların hepsi diken. Her yerimi çizdirdim valla.
Ha, bak burayı daha temizlememişler. Amcam gelir evi kiraya verdiler. Bahçesini çok güzel yaptılar. Önce ben sizle paylaşmıştım bir defa mı iki defa mı? Hani böyle otun içinde ağaçları kuruydu. Şimdi geldiler kiracılarımız sağ olsunlar. O otu var ya böyle sil süpür tertemiz yaptılar. Ondan sonra ağaçlarını budadılar. Diplerini çapaladı. Şimdi bir de damlama döşemişler. Çok güzel oldu. Kenarını telle çevirdiler bazı yerlerini. Biraz yerini harım yapmışlar böyle. Tavuklarını saldılar. Çok güzel. <laughs> Bayağı sahiplendiler yani. İyi oldu.
İşte ölüm alı gibi derler ya. Amcamın orası ölüm alı gibi olduydu. Ama baksana oğlum, bir keçin olsa. Aslında tara getirsek belki bizim koyunlar yerdi şu dallardan, biliyor musun? Niye getirmedim ben tara?
Tara, bıçak, makas galiba.
Fıştı.
Bunları bir daha çıkarken alırız galiba.
Tamam. <laughs> Tamam. Şöyle bir de kürek yemişine bakalım dedim ama ne olmuş baksanıza. Vay.
Parçalamışlar.
Vay gidi vay. Parçalamış.
Niye parçalıyor onu?
Domuz. Ne parçalamış domuz. Yemişler yemiş yemiş atmış.
Domuz oraya yetişebiliyor mu?
Hı.
Her yerini kazmış.
Annem her yerini almış zaten.
Yani kazmış da zaten.
Tepelerini. Ben geldiğimde tepelerinde kalmıştı ya. Onları almışlar bak. Kırmış yani. Bak şöyle de yeniden şey yapıyor artık. Yaprak çıkarıyor bu sefer de. Aslında var ya şöyle budayı vermek lazım da. Değil mi? Ama bu da sen yeni sene gene aynı olacak. Gene aynı olacak işte.
Yeni yapraklar çok güzel gözüküyor ama.
Değil mi? Gerçekten öyle.
Dikenleri şey değil, böyle ufak değil. Kalın kalın.
Bunun başında vardı. Ben en son geldiğimde kalmıştı yani. Şöyle koparalım da.
Yemiştir ya. Eline diken batıracaksın. Boş ver garim.
Yok, en azından yeni çıkanlar şey olsun. Baksana çatır çatır kırmış. Şu süpürgeyi de alayım. Dur bekle. Bekle.
Doyamadı. Süpürgeye doyamadı.
Dur, şunu da alayım. Şurada güzel görünüyor. Heh. Ya vaktim olursa bağlarım ben onu. Bu da var da onu almayayım. Annem içine giremeyeceğim. Ama hakikaten çalı yumuşacık ha, biliyor musun?
Çalı yumuşacık mı?
Hı.
Diken yalan bu. Nasıl çalı?
Hayır. Bak şimdi güzel çalı yumuşak olur biraz. Onu davarlar güzel yer, keçiler güzel yer.
Dikeni.
Tabii canım, dikeni mi var işte, onlar çok sever bunu. Ama koyunlar yer mi bilmiyorum. Benim eski koyunlarım vardı, onlar yiyordu. Bunlar yer mi bilmiyorum.
Hem de çitlenmek güzel bak.
Değil mi? Baksana. Azıcık da ondan mı kıralım?
Bak tam olmuş bir tane dal gibi bir şey var.
Annem bugün doyamayacaktı.
Al o dalı al.
Şunu alayım mı?
Al.
Bunu alayım mı?
Al.
Kırıyorum bak.
Kır kır. Kır.
Sonra dişleri kırmak.
Ya ben kırmam, siz dikkat edin gari. Bir de arkanda var.
Dur.
Ersin de ben buraya geleyim bakayım.
Tamam. Bir de arkandan al. Bırak onu bırak.
Şunu da alayım. Dur, göremedim. Hangisi mi?
Şurada bak bir tane dal var.
Şu.
Şunu al şunu.
Şunu mu?
En uçtan.
Şöyle kırıvereyim. Yemediğinizi davarlara şeye veririz. Kuzulara.
İyi tamam hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Şurada da var bak buradakini de çırpmış. Buradan dedem mi çıkmış?
Deden oradan çıkamaz. Ben oradan. Renk de nasıl olmuş gördün mü?
Nasıl olmuş?
Burası oğlum şey.
Bura dökmüş kırıp kırıp çırpıp bak etrafından. Gördün mü?
Bu süpürgelik çokmuş burada.
Tamam sonra alırsın yarın bırak yeter sana o. Bak buradan şırkılanlar bura dökülmüş. Buradan tutmuş görüyor musun etrafını?
Evet, dökülen tekrar tutar, dökülen tutar. Çoğalması bir şeye benzemez onun. Çabuk tutar.
Kökünün kalınlığına bakın.
Çabuk tutar oğlum.
Aa bir tane var la burada.
Minnacık mı kalmış?
He, bırak boş ver.
Koparıver bari gari onu.
Ben koparamam. Bir tane de çok erimiş var. Kuşlar yemiş herhalde orada. Yarısı yok.
Olabilir oğlum. Olabilir.
Bunun devamı ta gidiyor bir tane şey var. Bu dağa çıkıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Orada öyle vadi gibi bir yer var. Orada su mu su falan var.
Bir dahaki sefere oraya gidelim. Bir dahaki sefere oraya gidelim.
Su bitmiştir değil mi orada? Kalmamıştır tabii.
Su yok annem, şimdi su mu olur? Baksana yaz gününde su kuyularda çekiliyor.
Ta eskiden yaz günü oluyordu.
Ha, ha.
Ta belki bir aylığına olmuyordu.
Ama şimdi eskiden hakikaten sular çoktu arkadaşlar.
Geri günlerde oluyordu orada.
Bizim şuradan var ya su bürgüyordu böyle dağın tepesinde su bürgüyordu yani o kadar. Daha dedim yani şuradan şu şöyle akardı. Şurada toprağın içinde.
Şuradan şöyle inin.
Ha, aslında yüksek burası ama akardı. Ama şimdi kuyularda bile su kalmadı. Değil ki buradan su akacak. Hani sebzelerimiz, ağaçlarımız bile kuruyor yani. Bu sene çok şey, çok kurak geçti. Bak bir gün sizlerle beraber geleyim arkadaşlar. Anacığım da çok şey istiyordu böyle, kızım bir gün süpürgeye gitsek olur mu diyordu. Bir gün belki annem geldiğinde şöyle geliriz. Şuralara baksana. Çok güzel süpürge var bak. Bak. Anacığımla beraber hem şöyle gezdiririm ben onu. Hem de süpürge toplarız. Baksana çok güzeller. Ben kendi ihtiyacımı dedik topladım da. Oğlum da acele ediyor. Hadi anne, hadi anne, hadi anne diye. <laughs> O yüzden bir dahaki sefere
Olur öyle.
şey yaparız. Gezdik bayağı değil mi oğlum?
Akşamüstü ya, karanlaşıyor yavaştan.
Evet. Şimdi ben akşamüstü oldu, yemeğimi yaptım da. Dedim oğlum bir şöyle beni bir gezdireceksin dedim. Hadi şöyle ben neyse böyle tepeye, temiz havaya çıktım ve nefesim sanki böyle düzeliyor. <laughs> Seve seve geziyorum yani hani ben de sevdiğimi bildiği için oğlum çıkalım anne madem dedi. Şöyle çıktık sizlerle beraber şöyle çalı orman şöyle bir tur attık. Şöyle köyümüzün bir manzarasını gösterdik size. Şöyle çitlenbiğimizi topladık. Bakın şöyle süpürgemi topladım sizlerle beraber. Ben ne yaptıysam siz de onu yaptınız arkadaşlar, öyle diyeyim. Oh, öyle. Burası da bizim zeytinler yine ama şey işte dediğim gibi susuz olduğu için kuru kuru sulanmış zeytine benzemiyor. Neyse bakalım biz gidelim arkadaşlar. Biz evimize gidelim. Ben ineklerime bakacağım çünkü. Bu videomuzu burada kapatalım. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın. Elim de yaralı.